İstatistiksel veri analizine giriş dersimize hoş geldiniz. Bu dersin amacı karar almada veri analizinin önemini anlamak ve veri odaklı karar verme mekanizmalarına giriş yapmaktır. İlk olarak istatistikte veri ve değişken türleri ele alınacak. Toplanan verilerin analizinde yaygın olarak betimsel analiz veya içerik analizi kullanılır. Bu bölümde betimsel istatistik ve merkezi eğilim ölçülerini gözden geçireceğiz. Veri analizinde kullanılan istatistiksel araç ve tekniklerini de unutmamalıyız. Bulguları etkili bir şekilde iletmek için hangi veri görselleştirme yöntemlerinin kullanıldığına da bakacağız. Çıkarımsal istatistik ve hipotez testi istatistiğin diğer kritik konularından biridir. En son, istatistiksel veri analizinin çeşitli alanlardaki rolünü örneklerle gözden geçireceğiz. İstatistiksel veri analizi dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.